Bugün darlalarımızı, yani bir tane tarlam var. Bugün M F Activa'mızla onu şey yapacağız. Şunu bir kaldıralım, sürtmesin. Böyle de önümü göremiyorum ki ya. Şunu biraz, şunu şöyle. Hı. Sürtmezse sıkıntı kardeşla da göremiyorum ki önümü. Şuradan şu şekil. Allah biçer dövercilere sabır versin, ciddi söylüyorum. Şöyle bir duralım, fotoğraf falan. Hı. Bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu bir şuraya alayım mı? Ne oluyor lan? Heh. Şimdi G X'leyim. Şey attığım için e, gübre falan arada çizik çizik olmuş. Oo, verim iyi yalnız. Bunlarla balya yaparız. Anasını ormana, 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 ormana. Büyük kızını istemem. Ufak da kızı ver bana. Ey. Seviyorum bu şarkıyı. Dorseyi satacağım ha oradaki. Bizim verim iyi ya. Ya verim güzel yani, etçik, etçik bir şey de olsa. Neyse bu vatandaş bunu bir süre dursun. Abo nasıl kastı? Abo. Şu dorse gidici. Yeni dorse alacağım çünkü. Hmm. Ay elimde hep yaralar çıktı ya. Hep bunlar L G S sıkıntısı yüzünden.
Bir tane arkadaşlar Armatrak yani Türk malı olan Erkunt'u alacağım. Ee, oyun lisans alamadığı için Armatrak diye yazmış ama normalde adı nedir arkadaşlar diye sorsanız adı, oğlum bu kapı niye kapanmış lan? Normaldeki adı Erkunt Haşmet Lüks. Erkunt da nasıl bir isimse. Şöyle bir fotoğrafını çekelim aslan yavrusunun. Tamam. Çukulu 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 çukulu. Bu aptal aşık burayı niye almamış ya? Hop! Slow! Ne yapıyor la bu? Aptal ya. Ekini çiğniyor ya. Gerçi şu anda ben de çiğniyorum ama. Ben gerekli bir sebepten çiğniyorum ama. Neyse, time lapse size verdim. Hadi bakalım.
Yabandan gel, yavaşlayalım, usul gel. Kömürde gözleyelim, yabandan aslanım da sağdan gel.
Aldım haberini de dağdaki çobandan, aslanım da bir denemi gel. Islak ıslak yürürüm, çapraz çapraz yürürüm, usul basta yavaş yürü. Şu giden gözlerinde yari yari, ben olsam aslanım da bir denemi gel. Islak ıslak yürü yürü, çapraz çapraz yürü yürü, usul basta yavaş yürü. Eğlen suna, eğlen de sualleri sorayım, aslanım da sallan gel. Islak ıslak yürü yürü, çapraz çapraz yürü.
Hayırlısıyla bitirdik. Bir anam da ezecektim. Bir ton e, pardon dokuz buçuk, oradan sekiz buçuk, sekiz buçuk, dokuz buçuk. Ya bir on ton mahsul elde etmiş olduk. Şöyle bir duralım. Gidip biçer döverimizi getirelim. Şunu şöyle <coughs> tamam. Şimdi hemen gidip biçerimizi getirelim. İçini dışını bir yıkamam lazım. Çünkü her yer bitti şu anda benim. Bir tek oranın şeyi kaldı işte, balyası basılacak. Hayvanlar gelecek. Da büyük ihtimal burayı zaten şeyle toplayacağım. Hani böyle getiriyorsunuz da, dur ya göstereyim size tabletten. Hmm.
Aha, yükleme vagonları. Şununla büyük ihtimal alacağım. Oraya yukarıca çekeceğim. Zaten ufak bir videosunu koyarım. Ya veya, veya onun direkt videosunu da çekerim. Bilmiyorum. Uy, bu da bek kirlenmiş ya. Aman şuradan geçek. Ya zaten buradan çıkacak balya iki yüz tane anca. Belki de daha az. Bir tane yonca tarlası almam lazım açıkçası. Kiralamam lazım yani. Neden kiralamam lazım? Çünkü benim tarlam yok. Yonca tarlam. Geçer mi? Geçmezse koyayım. Şöyle bir duralım. Oh. Oh. Zaten bunu adam akıllı yıkayacağım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet. Bay bay.
Göl başına vardım taksi duruyor. Göl başına vardım taksi duruyor. Hanım annen seni bana vermiyor. Edalı gelin yanına şalvarlı gelin diyorlar, verdirmeden.